Evet, alışverişe gidiyoruz. Kapımızı kapattık. Arabaya doğru yürüyoruz. Bayağı bir yağmurlu hava. Say hi.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsın abi?
Evet.
Ben iyiyim.
Arabaya biniyoruz. <laughs> Alışverişe gideceğiz.
Sen çok güzel.
Evet, nereye gidiyoruz şu an?
Alışveriş gidiyoruz.
Evet, alışverişe gidiyoruz.
Bugün.
Bugün gidiyoruz, evet.
Tamam.
<laughs> Alışverişe gideceğiz. Evimize aylık alışverişimizi yapacağız. Ondan sonra böyle eve tatlı şeyler alacağız. Aksesuarlar falan alacağız.
Jumbo, Kruidvat, Xenos.
Xenos, right? Xenos.
Tamam.
Şimdi Xenos'a doğru yürüyoruz. Eve küçük eşyalar alacağımız yere doğru gidiyoruz.
Let's get you.
Geldik Xenos'a. İki tane küçük çocuk deli gibi ağlıyorlar.
How much are you gonna take here?
We'll see.
Ik wil dit kijken.
Think. Oh, this is also so cute.
This is for the table.
Yes. But okay, for the I think I want to buy this for napkin.
Mm-hmm. Looks nice.
Let's just put it and then continue.
Continue.
Ah, 2 plus 2.
Can we follow? Okay. I mean, they are taking the cheap. Okay.
Çok tatlı tabaklar var. Belki böyle bir servislik falan alırım. Yeni yıl yemeğine John'un arkadaşları gelecek. Böyle tatlı tabaklar, peçeteler falan almak istiyorum. O yüzden buraya geldik.
Yeah. Come on.
Değişik bir yağ içinde sarımsaklı ve acılı zeytinyağı. Buy one. Ah, Palo Santo. I like this one.
Then we will take this one and the sticks.
Okay. Okay. Let's buy this. Özelliği 3 artı 1. Hı?
Do you think these glasses look nice? They have like a color in them, a rainbow.
Not bad, but I didn't like it so much, to be honest.
Okay.
Ring for the.
<laughs> Çok iyi.
I read in the
Bira bardağı böyle zilli bittiği zaman. It's really nice. I think we should buy for your father and for my father.
Can
Mutfağa şöyle bir şey almak istiyorum. Şunlardan çok güzel şeyler var. Çok yakına çekiyorum. Ah, look.
leave them.
Looks cute. And küçük masalar, yastıklar, çerçeveler. Burası gerçekten çok tatlı bir dükkan.
Pillows. So many pillows, all the colors.
Ve aynalar. Aynamız da eksik aslında. Bir ayna almamız şart. Ah, that's cute. I can't see myself. <laughs>
They look so fake, yeah.
Yeah, I didn't like it so much. Ah, kadın
Can I go book?
barkodu bulamadığı için barkodu almaya gitti. Onu bekliyoruz. Gelsin.
She said it's the big expensive one.
Onu bekliyoruz. Gelsin. Sonra alacağız ve Blokker var. Bir tane kapanmak üzere olan bir yer. Oradan böyle çöp kutusu falan alacağız. Evet, hala çöp kutusumuz yok mutfak için. Alışverişimizi buradan yaptık. Sean aldı poşeti ve şimdi we are going to Blokker, right? But I can't see Blokker. Where was it?
In front of you, look there. See the orange flag?
Gidiyoruz. Bu arada biz Almere'de yaşıyoruz. 2 ay önce taşındık buraya. Ondan önce Utrecht'te yaşıyorduk. Karşılaştırılamaz tabii ki Almere ile Utrecht çünkü yani Utrecht. Almere'de fena değil. Ama ev fiyatları daha uygun olduğu için buradan ev aldık. Şimdi Blokker'a geldik. Bu mağaza iflas ettiği için tüm ürünlerinde indirim var. Boşalmış raflar yani. Resmen tamamen boşalmış yani mağazalar.
Kutumuzu aldım geldim. Şimdi içindeki şeyleri takalım. Şunu takalım. Sean, look.
Mm.
It's so beautiful.
<laughs> Nice.
Çok güzel oldu. Bir tane daha vardı. Şu cupcake'lerden aldık bir de. Aşkım ya, can you bring me the Caesar?
Mm-hmm.
Caesar, Caesar, Caesar. Allah. Hı, tamam. Sağ ol. Evet. Aa, ama bunu şey yapmak lazım. Böyle kancayla takmak lazım. Bir saniye, bu burada dur. Sonra şunu aldık. Aslında kancayla takmamak da, şu ipini kestim ben ya. Niye ipini kestim ki? Neyse. <laughs> Kancamız da var. Şundan aldık margarita, şu tuzları falan. Bunu nereye takalım? Şöyle Noel Baba'nın yanına takalım. Öyle. Ondan sonra şu ipi içine geçirdim. Bunu böyle düğüm yapacağım ya. Şimdi kancayı bulmakla uğraşamayacağım. Aşkım, do you wanna do one of them?
Yes.
Hadi come. Cupcake'imizi de şuraya takalım. Ay, or not. Doesn't look good from here or not?
I think there's a little too much over there. I think this place can use one over here.
Okay, let's...
Yeah, in the middle.
But who's gonna see there, baby?
Then we are gonna sit on the table, all of us.
Yeah.
No, it's too much.
Okay, take it then.
I think really here is okay, Ashka.
Tamam aşk.
And the last one.
Okay. The last one is on
There's one more. What is it gonna be?
You're not fitting, like, be normal, like stand up. <laughs> You're not fitting in the camera.
There is a Parmesan cheese. <laughs>
But do like this. Okay, you can do it now.
Tamam.
But show it into the camera. Good.
Nice Parmesan for the Christmas tree.
Where are you going? Maybe like in the like top.
Yeah, this will be a nice place, I guess. There we go. There is our Parmesan.
My favorite one is this. This is the best.
I always used to have a regular tree, but now all the ornaments just so strange. A donut, <laughs> Santa Claus, disco ball, Parmesan, margarita.
It was your sister's present. Are you say Parmesan?
Parmesan.
Parmesan. We say Parmesan. Şimdi now,
Ah, what did you forget?
you know, we also have this.
Ah, the olive oil with a...
You wanna explain what was this?
Yes, we bought an olive oil with a garlic and chili taste.
Inside, you see?
It's red.
Like our heart.
I am wondering how does this. Oh, maybe we can use it for the pasta. We are gonna make a spaghetti bolognese today, so maybe, yeah, let's see.
Oh, that's nice, yeah, but the extra flavor.
And then I also can't wait to use my Palo Santo.
Right. House will smell really nice.
Yes. Yes, then that's it.
See you. Love you.
Bye.
Bye.